Bir e, banka kredisi sorusu çözeceğiz. Soruyu okuyorum. Sonra hemen çözümünü yapacağım arkadaşlar. Bankadan sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde çekilen bir kredinin tamamı sıfır bir on iki bin yirmi iki tarihinde faiziyle birlikte tek seferde banka hesabından geri ödenmiştir. sıfır bir on iki bin yirmi iki tarihli bu işlemle ilgili olarak yapılacak muhasebe kaydı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Banka kredileri hesabı alacaklandırılır. B. Finansman giderleri hesabı borçlandırılır. C. Bankalar hesabı borçlandırılır. D. Uzun vadeli kredilerin anapara taksit ve faizleri alacaklandırılır. E. Gider tahakkukları hesabı alacaklandırılır. Evet arkadaşlar, öncelikle ilk kaydımızı yapalım. Yani kredinin çekilme kaydı. sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli kayıt. Arkadaşlar, e, bankadan kredi çekiyoruz ama bunlar kısa vadeli yabancı kaynaklar ve uzun vadeli yabancı kaynaklar gruplarına kaydedilir. Kısa vadeli krediler üç yüz. üç yüz banka kredileri hesabına. Kısa vadeli krediler üç yüz hesaba. Uzun vadeli krediler dört yüz hesaba kaydedilir. Buradaki mantık arkadaşlar, e, pasif tarafta kısa vadeli yabancı kaynaklar ve uzun vadeli yabancı kaynaklar mantığıdır. Bunu not almak için not, not almamı e, gerektiğini düşündüm. Siz de not alırsanız iyi olur arkadaşlar. Şimdi e, bu bir üç iki bin yirmi iki tarihli kayıt nasıl olacak? Bankama para girecek. Banka hesabıma. üç yüz banka kredileri de alacak olacak. Bu şekilde ilk kayıt yapılacak. Peki daha sonra asıl bize soruda sorulan ödeme kaydını aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde soruyor. sıfır bir on iki bin yirmi iki tarihli kaydı soruyor. Arkadaşlar zaten iki bin yirmi iki yılında, yirmi iki yılı içinde alınmış ve iki bin yirmi iki yılında kapanmış bir kredi. Zaten kısa vadeli olduğunu buradan anlıyoruz. Yukarıdaki banka, e, kredileri hesabını kapatacağız.
üç yüz banka kredileri hesabı. Tabii ki bunun e, bakın soruda diyor ki faiziyle birlikte. Demek ki bir faizi de var. yedi yüz seksen faiz giderleri ya da finansman giderleri hesabı diğer adıyla. Ve bankadan da bunları ödeyeceğim. Yani üç yüz banka kredileri ve yedi yüz seksen finansman giderleri borç olacak. yüz iki bankalar alacak olacak. Evet. Kaydımız bu şekilde olacak. Şimdi şıklara bakalım. Banka kredileri hesabı alacaklandırılır. Banka kredileri hesabını alacaklandırılır. Hayır, borçlandırırız. Borçlandırdık burada. Finansman giderleri hesabı borçlandırılır. Evet, finansman giderleri hesabını borçlandırdık. Yani B şıkkı doğru gözüküyor. Diğer şıklara da bakalım. Bankalar hesabı borçlandırılır. Hayır, bankalar hesabı alacaklandırılır. Uzun vadeli kredilerin anahtarı taksitleri alır. Uzun vadeli kredi değil arkadaşlar bu. D şıkkıyla işimiz yok. Gider tahakkukları hesabı alacaklandırılır. Herhangi bir gider tahakkuku yapmıyoruz. Bu şıkla da ilişkimiz yok. Gördüğünüz gibi finansman giderleri hesabını borçlandırdık. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Cevap B şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız